Merhabalar, bir börek tarifim var. Eşim bugün içini şöyle hazırlamamızı istedi. Bunda iki çeşit peynir var eriyen, sucuk, domates var. Sosunu anlatıyorum şimdi size. Göz kararı soda, hmm, isterseniz ayran ya da yoğurt birer kaşık yeterli. Aynı zamanda iki tane yumurtanın akı ve sarılarını buraya koydum. Biraz yağ koyabilirsiniz. Ben kaymak yağım vardı, onu erittim, koydum. Ve böyle bir kıvam oluştu gördüğünüz gibi. Bunu içerisine bir de bir kaşık mısır unu ekledim. O çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Şimdi dört kat baklavalık yufkaya ikişer katına bunu sürebilirsiniz. Her katına da sürebilirsiniz. Ben vaktim olduğu için bugün her katına süreceğim. Bu da çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Sonra gene böyle size bilgiler vereceğim. Bir tam soda olarak ekledim ben. Çünkü bayağı yufkam var. Hepsini kullanabildiğim kadar kullanacağım. Bu şekilde devam ediyorum. Çıtır çıtır olmasını etkiliyor çünkü. Şu şekilde malzemeyi koyuyorum. Daha sonra bunu rulo haline getirip saracağım. Parçalanmasına bakmayın. Aynı anda yapınca parçalanmayacak bu arada. Bu şekilde kesip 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 koyuyorum. Bakın şöyleli böyleli derken şu ikisi büyük biberli oldukları için öyle koydum onları. Harika ve basit bir şey. beş dakikada hazır arkadaşlar. yüz seksen iki yüz derece üstleri kızarana kadar nasıl isterseniz pişirebilirsiniz. Böyle de efsane bir şey oluyor yani. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Efsane, efsane, efsane.